Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte komikli makyaj videosu çekeceğiz. Ben Tuğçe'ye yapacağım. O da bana yapacak. Bakalım hangimizinki daha komik olacak. Başlayalım mı Tuğçe?
Başlayalım.
Şimdi 4 tane fırçamız var arkadaşlar. En büyüğü yüzümüze kullanacağımız, diğerleri alnımıza, gözlerimize ve dudağımıza kullanacağımız 4 tane fırçamız var.
Evet.
Bunlar da rujlarımız. Bakalım Tuğçe bana hangi renk ruj seçecek? Hangi renk seçeceksin Tuğçe?
Ben sana şu renk seçeceğim.
En koyu olanı.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bunlardan hangisini seçeceksin Tuğçe?
Bunlar da.
Gözlerimize ve yanaklarımıza kullanacağımız makyaj malzemeleri.
Evet. Arkadaşlar hadi düşünelim.
Şimdi benim bir fikrim var önce. Önce hangimiz başlasak acaba?
Bence ben de başlıyorum anne.
Sen bana yapacaksın.
Evet, ben sana yapacağım.
Önce ben mi sana yapsam?
Ben sana yapayım önce.
Tamam, sen bana yap. Bakın. Bak bundan da var. Bakın arkadaşlar, böyle bir rengimiz de var. Tuğçe hangisini seçecek tabi bilmiyorum. Bu da var.
Ben anneme bunlardan birini seçeceğim.
Tamam.
Anne sana buradan hangi rengi seçeceğimi söyleyeyim bakalım.
Bakalım hangi renk seçecek, çok merak ediyorum arkadaşlar.
Şu mavi renge. Şu mavi renge bakın. Görüyor musunuz ortadakini?
Tamam, hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
Ama önce aynaya bakmak yok. Bu aynaya en son bakacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, şimdi bu fırçalarımız, en büyük fırçamız yanağımız için.
Evet.
Bu yüzümüz, alnımız ve dudağımız için kullanacağımız fırçalar. Bunlar da diğer makyaj malzemelerimiz. Bakalım Tuğçe benim için hangisini seçecek? Sonra bu var. Ve arkadaşlar en sonunda bu var. Bakalım Tuğçe bana nasıl bir makyaj yapacak? Hangimiz başlayalım Tuğçe?
İlk sen bana benden başla.
Tamam, o zaman önce ben Tuğçe yapıyorum. Hadi başlayalım. Neyden başlasam? Birazcık düşüneyim. Evet arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu makyajı yaptıktan en sonra aynamıza bakacağız. Şimdi aynamızı biraz geri çıkalım ki ikimiz de görmeyelim. Bakalım hangimizinki daha komik olacak. Tuğçe de görmesin rengimizi, ne dersiniz? Hangi rengi seçelim? Başlayalım.
Tamam.
Bana bak Tuğçe. Bana bak. Evet. Nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Bu Tuğçe ile bizim yaptığımız en komik makyaj olacak. Bakalım hangisiyle devam edelim. Evet. Biraz da kötü yapalım, ne dersiniz? Şimdi sırada var. Nasıl gidiyoruz arkadaşlar?
Tamam. Şimdi buldum.
Tuğçe bence görünce çok şaşıracak. Çok komik oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi Tuğçe bunu görmesin. Bakın. Rujumuzu da seçelim mi? Ne dersiniz? Ben buluyorum.
Tuğçe heyecanlı mısın?
Evet.
Merak ediyor musun?
Evet, çok merak ediyorum.
Ama sana şimdi göstermeyeceğim.
Bence görünce çok gülecek.
Evet.
Eminim çok komik olacak. Bakalım başka ne sürsek arkadaşlar. Buldum. Evet. Arkadaşlar başka hangi renk yapsam karar veremedim. Bakalım. Sizce
Tuğçe yaşlı bir amcaya benzedi.
Tuğçe neye benzedi? Şimdi bir fikrim daha.
Palyaço.
Evet bence de. Tuğçe palyaçoları çok sever.
<laughs> Çok komik oldu. <laughs>
Evet seninki bitti. Sıra bende. Bakalım ben neye benzeyeceğim? Aynaya en son mu baksak şimdi mi baksak Tuğçe?
Şimdi bakalım.
Bence daha sonra benimki de bitsin, ikimiz aynı anda bakalım. Ne dersin?
Tamam.
Hadi bakalım şimdi sen bana yap. Tuğçe şimdi sıra sende. Bakalım sen bana neler yapacaksın? Hangimizinki daha komik olacak? Hadi bakalım başla. Tuğçe ister misin?
Yok, ben bunu şimdi ben şu mavi renkler, ortadaki maviyi kullanacağım arkadaşlar.
Hadi bakalım başla. <laughs> Çok komik olacak eminim. Bakalım neye benzeyeceğim? Arkadaşlar sizce Tuğçe neye benzedi? Bence bir palyaço. Çok merak ediyorum. Evet hadi bakalım.
Şimdi bu tarafta mavi rengi.
Hangi rengi sürdün Tuğçe? Çok güzel bir mavi.
Ama sana göstermeyeceğim. Şu tarafta şu.
En son aynaya bakacaksınız ikiniz de.
Evet.
Nasıl görünüyorum arkadaşlar?
Şimdi sana bununla bir renk yapacağım.
Hadi bakalım.
Hatta sana göstermeyelim.
Tamam, o zaman böyle tut. Arkadaşlarımıza gösterebilirsin bana hangi rengi seçeceğini.
Arkadaşlar bu rengi yapacağım. Ama anne bakma.
Tamam. Gözlerimi kapatayım mı? Ne dersin?
Evet evet, gözleri kapatsın.
Kapattım.
Aferin.
Bence burnuna yap.
Beni neye benzetiyorsun Tuğçe?
Bilmem. Öyle bir şeye benzemiyor ama değişik bir şey oldu işte.
Açayım mı gözlerimi?
Ay, aç.
Açtım. Tamam, hadi devam edelim yanağıma, burnuma, gözlerime, dudağıma.
Tamam.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağımı ben karar.
Dudağıma hangi rengi seçmek istersin?
Senin dudağına arkadaşlar bu rengi seçeyim mi?
Bence de çok iyi fikir. Bunu da seçebilirsin. Ama o da daha komik olur.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ama ikisini birden kullanacağım tabii.
Hadi bakalım.
Bırakalım. Ay gitti neyse.
Gözlerimi kapatayım mı?
Kapat.
Hadi.
Tuğçe birazcık kısalt boyunu onun.
Açayım mı?
<laughs> Çok komik oldu.
<laughs> Neye benzedim arkadaşlar?
Çok komik yaptı bence.
Neye benzedim? Çok merak ediyorum.
Bence şu an yine bir palyaçonun ağzına benzedi ağzın.
Tuğçe'ninki mi benimki mi daha başarılı acaba? Hadi bakalım. Bitti mi?
Bence Tuğçe'ninki daha başarılı oldu.
Bakalım mı aynaya?
Hayır, devam edelim. Bence burnuna falan yapmadık. Kaşlara yapmadık.
Hadi bakalım yap.
Tamam. Senin kaşına arkadaşları göstereceğim sadece anne.
Benim aklıma ne geldi? Ben de sana bir kaş yapayım mı? Henüz görmedin nasıl olsa. Bana bak. Sonra da sen bana kaş yap, olur mu?
Tamam.
Hadi bak. <laughs>
<laughs> Kaşları çok güzel oldu. <laughs>
Sen de bana yap.
Tuğçe.
<laughs>
<laughs> Çok komik oldu Tuğçe.
Sıra kaşlarda.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu rengi yapacağım.
Ben bakmayayım. Bakmayayım.
Bakayım.
Bence üsttekini yap. Da onun yanındaki.
Hadi.
Tuğçe, Tuğçe.
Bakalım. Şimdi
<laughs> Çok merak ediyorum. Çok heyecanlandım.
Ya. <laughs>
<laughs> Çok komik oldu.
Hadi. <laughs>
Tuğçe bence şu büyük fırçayla yapsana bir de annene.
Al.
Tamam.
Alnına yap. Alnına. Alnı boş kaldı.
Tamam.
Bence koyu bir renk seç. Mavi olabilir.
Mavi olmasın.
Hadi bakalım.
Kırmızı olabilir.
Şimdi kırmızı mı?
Evet, kırmızı olabilir.
Tamam, kırmızı olsun o zaman.
İyice bandır ama olmadı öyle.
Ama bu çok büyük ki.
Biraz küçüğünü al o zaman bence. Küçüğünü al.
Tamam.
Yok yok, iyi oldu.
Bir küçüğünü al.
Şunu al.
Evet.
Şunu alayım. Daha rahat hem.
Evet.
Evet, birazcık daha.
Evet.
Nerene yapayım?
Burnuna veya alnına yap. <laughs> Annenin yüzü görünmüyor şu an. <laughs>
Şimdi arkadaşlar bir de
Alnıma.
Anla. Bay bakmıyoruz annesi.
Bakmıyorum. Tamam.
tamam. Evet, şimdi biraz şöyle.
Artı yüzü hiç gözükmüyor.
Nasıl oldum arkadaşlar?
<laughs> Çok komik.
Biraz komik oldum.
Biraz komik mi korkunç mu?
Evet. <laughs> Bence korkunç oldu.
<laughs> Bitti mi? Arkadaşlar çok merak ediyorum ve çok heyecanlıyım.
Tamam. Hadi.
Ruj? Ruj sürmedim bana.
Ruj. Elimi şöyle kenarlarına sürdüm ya, yeter.
Buraya dudağıma sürmek istemez misin?
Dudaklara sürmek zorundasın.
Dudağına tamam süreyim. Şu renk çok güzel bir renk.
Bir de üste sür Tuğçe. Tamam, bence yeterli. Daha komik oluyor öyle. <laughs> Şu an çok komik görünüyorsunuz.
Şimdi anne aynaya bakalım mı?
Önce kim baksın?
Artık aynaya bakalım mı?
Önce kim baksın aynaya?
Önce Tuğçe'yi yapmıştık. Tuğçe baksın.
Ha, tamam.
Tuğçe. Ama yavaş yavaş. Geriye doğru sayalım mı? 5'ten geriye doğru.
3'ten geriye doğru saymaya ne dersiniz? Çok heyecanlı çünkü Tuğçe.
Olur. 3, 2,
3, 2,
2,
1, 0.
1 ve sıra bende. 3, 2, 1, 0.
2, 1.
<laughs>
Evet. Evet. Bence çok güzel olmuş.
Hadi şimdi arkadaşlarımıza soralım kiminki daha komik olmuş diye.
Evet, şimdi bize iyice bir bakın. Bakalım hangimizinki daha komik olmuş. Siz karar verin.
Bence Tuğçe'nin yaptığı daha komik.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi bye.